Yapay Zeka ile Helal Faizsiz Yatırım YouTube kanalı doğru, güvenilir ve helal yatırım mottosuyla kurulmuştur. Bu videoda yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Burada belirtilen hiçbir içerik, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Yapay Zeka ile Helal, Faizsiz Yatırım YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. İlginiz için teşekkürler.